Arkadaşlar merhaba. Bugün Arduino'ya kütüphane eklemeye göreceğiz. Önce Arduino'muz hangi klasörde onu bulmalıyız. Bunu özellikler dosya konumunu aç kombinasyonu ile yapabiliriz. Burada Arduino programının dosyaları mevcut. Libraries klasöründe de Arduino'nun kütüphaneleri var. Biz buraya yeni bir kütüphane ekleyeceğiz. Önce kütüphanemizi bulalım. Ekleyeceğimiz kütüphane Q T R kızılötesi sensörün kütüphanesi. Bunu Q T R Library yazarak bulabiliriz. Burada GitHub sitesinde dosya mevcut. Sağ kısımdan Download Zip bölümünden dosyayı indirebiliriz. Dosyamız indi. Bunu masa üstüne alayım. Dosyaları çıkartalım. Bizim kütüphanemiz bu Q T R Sensors. İçerisinde kütüphane dosyaları mevcut ve örnekler var. Q T R Sensors klasörünü kopyalıyorum. Yine Arduino'nun içerisindeki library klasörüne yapıştırıyorum. Dosya burada. Library klasöründe. Bunu test etmemiz lazım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Arduino programını çalıştıralım. Ve file example Q T R sensors Q T R A example. Bu dosyayı açalım ve içerisindeki kodları evet derleyelim. Derleme sırasında herhangi bir hata vermiyorsa e, kütüphanemiz doğru bir şekilde eklenmiştir. Zaten burada da Q T R sensors renkli bir şekilde yazılmış. Eğer eklenmemişse tam olarak bu renksizdir. Yani yine siyah olarak yazılır. Şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Sorularınız olursa proje hocam nokta com'dan yazabilirsiniz.